Sevgili dostlar, ilgiyle beklediğiniz videomuza başlıyoruz.
Ve Karaçok Dağı'na ve Sincar'a yaptığımızda Amerikalılara şunu söylemiştik. Bölgenize bir hava saldırısı yapıyoruz, PKK'ların olduğu yere diye bilgi verdik. Yani dip dibe olan bir yerden bahsediyoruz. Ve ilk gelişleri böyle bir mantıkla geldiler. Neden? Çünkü Sincar Irak'taki Kandil bölgesiyle PKK'nın diğer uzantısı olan PYD arasındaki lojistik bağlantıyı sağlayan bir nokta. Yani kimler vardı orada ve kimler bulunuyordu? Biliyorsunuz şu anda üç tane kişi var konuştuğumuz.
ABD ordu unsurları olduğunu söyledik. Şu anda.
Şu anda çok konuşacağımız önümüzdeki dönemde PKK, Afrika, Libya, Doğu Akdeniz dediğimizde 3 kişiyle muhatap olacağız. Bunlardan bir tanesi şu anda yeni Senato onayladı. Lloyd Austin. Austin. Eski CENTCOM komutanı şu anda Savunma Bakanı olarak atandı. Senato kabul etti. Kim bu kişi? 2010 ile 11 arasında Irak'taki Amerikan Ordu Komutanı, Amerika Ordu Grubu'nun komutanı.
Evet.
Arkasından 2013 ile 2016 yılları arasında CENTCOM komutanı. Yani DAEŞ'in palazlandığı, PYD'nin ortaya çıktığı dönemde hem Irak'ta hem de daha sonra CENTCOM'da bulunan bir kişi. Kim bu?
Tamam.
Savunma Bakanı
Savunma Bakanı oldu Biden.
oldu. Peki Dışişleri Bakanı şu anda sırasını bekliyor, onay sırasını bekliyor.
Blinken.
Dışişleri Bakanı kim? 2013 ile 2015 yılları arasında Ulusal Güvenlik Danışman Yardımcısı. 2015 ile 2017 arasında Dışişleri Bakan Yardımcısı. Yani
Obama dönemi.
Obama döneminin PYD ve DAEŞ tam palazlandığı dönemdeki Ulusal Güvenlik Danışmanı ve PYD'nin ortaya çıktığı dönemde de Başkan Yardımcısı, Dışişleri Bakan Yardımcısı. Peki kim? Şu anda Afrika'dan ve Orta Doğu'dan sorumlu özel temsilcisi kim? Mark Kirk. Mark Kirk kim? Mark Kirk de DAEŞ özel temsilcisi. Yani DAEŞ'te mücadele edilen grubun başındaki şahıs. Bugün bir Sincar'a operasyon yaptığınızda aslında hani Hulusi Akar ve Sayın Genelkurmay Başkanı Irak'taki merkezi hükümetle gidip görüştüler yani Irak'taki Bağdat'ta.
Evet. Bağdat.
Arkasından da Erbil'e geçip Kürt bölgesel yönetimini yetkililerle görüştüler.
Erbil.
Sincar'ın şöyle bir özelliği var. Sincar Kürt bölgesel yönetiminin kontrolüne değil, bir kısmı onun kontrolünde ama asıl operasyon yapma yetkisi merkezi hükümet. Şimdi bu nedenle de buraya bir operasyon yapılacaksa Sincar'ın kuzey kısmı Kürt bölgesel yönetimi tarafından sıkıştırılmak zorunda.
Şimdi haritada da bakalım.
Alttan yukarıya baskıyı da merkez. Ama önce biz yapacak unsurların kendilerini bir konumlandıralım. Biz her yerden gireriz, sorun değil. Biz aşağıdan da gireriz, yukarıdan da gireriz, sorun yok.
Peki. Tamam.
Ama onların pozisyonları önemli. Ve bu olay daha gelişmeden yaklaşık bir ay önce hatırlarsanız Sincar bölgesinden bir PKK'nın çıkartılışını izledik. Ve o zaman bana da sorduklarında ben şunu söyledim. Hayatımda gördüğüm en büyük tiyatroyu seyrediyorum dedim.
O bir tiyatroydu diyorsunuz.
Ya, tiyatroydu. Neden tiyatroydu?
Neden? Evet.
Çünkü Sincar bölgesinden çıkan unsurlar çıktılar. Çıkartmaya çalışanlar da kimdi? Haşdi Şabi. Kim? İran.
İran.
Yani İran bir taraftan Süleymaniye'de yeni bir PKK yaratmaya çalışacak ama Sincar bölgesinde de PKK'yı zayıflatacak, öyle mi? Hem de Suriye tarafındaki PKK'yı zayıflatacak.
Peki yani çıkmadılar mı? Başka bir yere mi aktarıldılar?
Ha, yok, o bir gösteriydi ve bu gösteriyi hem Türk istihbaratı hem de Kürt bölgesel yönetimi deşifre etti. Barzani dedi ki burada Neçirvan Barzani dedi ki bölgede büyük bir oyun oynanıyor.
Neçirvan Barzani.
Bölgeden çıkan bir unsur yok.
Unsur yok.
Tamam. Zaten ondan sonra mevzu kapandı. Bence Türkiye önümüzdeki dönem Sincar bölgesine bir operasyondan önce bence önce asıl ana nüveye odaklanacaktır.
Nedir o?
Orası da Kandil.
Kandil.
Yani Türkiye'nin bence bugünlerde yaptığı görüşmeler Sincar bölgesinden çok daha çok Kandil bölgesinin yaz hazırlığı. Çünkü o aradaki bir lojistik unsuru oluşturuyor. Ve buradan karşıya geçecek olan bölümü kırıyor. Siz Kandil gibi özellikle PKK'nın varoluş sebeplerinden ve kendisine girilemez dedikleri bir yeri yıktığınız andan itibaren zaten bu işin Sincar tarafı kalmaz. Sincar tarafında 3 opsiyon var çünkü. Sincar'a gelebilmeniz için kimi ikna etmeniz lazım? Bakın ben söyleyeyim. Kimleri ikna etmemiz gerektiğini söyleyeyim. 1. Kürt bölgesel yönetimini ikna edersiniz, en kolay kesim. Yani onlar da çünkü PKK'dan bezmiş bir grup. Peki Irak merkezi hükümetini yapabilir misiniz? İkna edebilirsiniz ama ikna ettiğiniz andan itibaren Irak merkezi hükümetine çok büyük bedel ödetirler. O bedel nedir biliyor musunuz? DAEŞ'tir. Birazdan soracaksınız. O patlayan bombalar neyin nesidir diye sorduğunuzda o patlayan bombalar şudur. Kardeşim sen kime yardım ediyorsun? Sen daha kendi Bağdat gibi bir merkezinde bombayı engelleyemeyen bir adamsın.
Evet.
Sen kiminle dans ediyorsun bir hatırla deyip hatırlatacakları bir senaryoydu. Bunu kim hatırlatacak biliyor musunuz? Bunu en güzel de İran hatırlatır. İran Bölgede rakip olduğu, özellikle Azerbaycan konusunda da yaşandığı süreci bilen bir İran, PKK'nın tamamen yok edildiği, askeri anlamda yok edildiği, siyasal anlamdaki uzantılarının halledilmesi daha farklı bir süreçtir çünkü. Ama askeri anlamda yok edildiği bir şeyi İran istemeyecektir. Ve İran'ın istemediği bir yerde siz Haşdi Şabi'yi devre dışı bırakamazsınız. Çünkü Haşdi Şabi bugün Irak ordusundan daha büyük bir güce sahip, daha fazla otoriteye sahip. Siz böyle bir ortamda Sincar bölgesine yapacaklarınız askeri bir operasyondan çok daha çok istihbarati ve hava saldırıları şeklinde olur. Yani SİHA'larınızla ve F-16'lar yapacağınız operasyonlarla olur.
Peki.
Ben o yüzden Sincar'la ilgili bir şey beklemediğimi, kara harekatı beklemediğimi söyleyeyim.
Beklemiyorum. Kandil. Peki.
Beklediğimi de söyleyeyim.
Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Konu hakkında yorumlarınızı bekliyoruz. Selam ve dua ile. Hoşçakalın.